Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hastalar ve hastalıkla ilgili sohbetlerimize devam ediyoruz. İnşallah bu program ve bir diğer programla birlikte 25 devayı, 25 ilacı, manevi ilacı tamamlamış olacağız. Evet, bugünkü ve bu programdaki konumuz hasta bakıcılarla ilgili. Yani hastalarla ve hastalıkla ilgili değil, o hastalarla ilgilenen kimselerle ilgili. Diyoruz ki, ey masum hasta çocuklara ve masum çocuklar hükmünde olan ihtiyarlara hizmet eden hasta bakıcılar. Evet, masum çocuklar ve masum çocuklar hükmünde olan yaşlılarımıza bakan hasta bakıcılarımız. Evet, sizin önünüzde çok önemli uhrevi bir ticaret var. Yani hastalara bakmakla uhrevi bir ticaret yapıyorsunuz. Sevap hanenizi genişletiyorsunuz. Şevk ve gayretle o ticareti kazanmaya bakınız. Masum çocukların hastalıklarını o nazik, ince, zarif vücutlara bir idman, bir riyazet ve antrenman ve ileride dünyanın dağdağlarına, telaşlarına, sıkıntılarına dayanabilmek için bir şırınga ve bir Rabbani terbiye gibi çocuğun dünyevi hayatına ait çok hikmetlerle beraber ve ruhi hayatını ve hayatının da tasaffisini, yani onun kirlerden ve kusurlardan arınmasına medar olacak, neden olacak, sebep olacak büyüklerdir ki keffaretü zunub, günahların bağışlanmasına vesile olmak yerine, ki bu büyüklerde böyle. Yani şöyle diyelim, gençler, orta yaşlılar, yaşlılar da onların çekmiş oldukları ızdıraplar bir noktada günahlarına kefarettir.
Ama çocuklarda ise durum tabii ki farklıdır. Yani günahsız olan çocuğun günahının affına neden diye bakmak tabii ki çok da doğru değildir. Evet, manevi ve ileride veyahut ahirette manevi terakkiyatına neden olacak şırıngalar nev'indeki hastalıklardan gelen sevap, peder ve validelerinin, ana ve babalarının amel defterlerine, özellikle de sırrı şefkatle, o şefkatin içinde o sevginin, muhabbetin, acımanın içindeki o gizli sır, çocuğun sıhhatini, sağlığını kendi sıhhatine tercih eden anasının o hasenat defterine girdiği gibi ehli hakikatçe bilinen bir şeydir. Evet. Şimdi şunu diyoruz. Evet, her ne kadar kendi hasenat defterine sevap olarak veya günahları olmadığı için de günahlarının affına diyemiyoruz. Ama ana ve babasının, kendisine bakanların sevap defterlerine sevap olarak girdiğini, evet, ne yapıyoruz? Ehli hakikat bu noktada müttehittirler. Onlar bu görüştedirler. Onların hasenat defterlerine demek ki yazılıyor. Yani evet, çocuğun hasenat defteri değil, ana ve babasının hasenat defterine yazılıyor. Evet, şimdi bunlar çocuklar için. Demek ki çocuk masumdur, naziktir ve onlara verilen, işte başlarına gelen tabiri caizse bu tarzdaki hastalıklar onların ebedi hayatlarında şüphesiz etkilidir. Ama ona bakan anası, babası, büyükleri, hasta bakıcıları ise ondan çok daha fazla manen istifade ediyorlar, yararlanıyorlar. Bir de ikinci bir şık. Yani manen çocuk gibi olan yaşlılara gelince, İhtiyarlara, yaşlılara bakmaksa hem büyük bir sevap almakla birlikte o ihtiyarların ve özellikle de peder ve valide ise, ana ve baba ise onların dualarını almak ve kalplerini hoşnut etmek, onları memnun etmek ve vefakârane bir şekilde, vefalı bir tarzda onlara hizmet etmek, hem bu dünyadaki saadete, bakın tekrar ediyorum, hem bu dünyadaki saadete, mutluluğa, hem de ahiretin saadetine neden olduğu, o rivayet-i sahiha dediğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ona şey yapılan, efendim nispet edilen hadislerde ve çok vukuatı tarihiye dediğimiz tarihi vakalarda, olaylarda efendim insanların anlattıkları hikayelerde yani bellidir. Yani hem hadisler var bu konuda, dünya saadetine medar olduğu gibi ahiret saadetine de medar oluyor. Ayrıca onlara yapılacak olan iyilikler genel itibariyle dünyada, özellikle ahirette, onlara yapılan kötülükler ise özellikle dünyada ve tabii ki ahirette de karşılığını ceza olarak görüyor. Evet, şöyle diyelim, ihtiyar peder ve validesine, ana ve babasına tam itaat eden bahtiyar, mutlu, talihli bir çocuk evladından aynı vaziyeti gördüğü gibi, yani babasına, anasına nasıl davranıyorsa, yani bu dünyada bunun örnekleri gerçekten çoktur. O da bunu mutlaka kendi çocuğundan bir şekilde görüyor. Bedbaht olan, yani kötü, talihsiz olan bir çocuksa, eğer ebeveynini, anasını, babasını rencide etse, onları kırsa, incitse, uhrevi azabından başka dünyada çok felaketlerle, belalarla, musibetlerle cezasını gördüğü çok vukuatla sabittir. Evet, o da mutlaka bunun karşılığını görüyor. Evet, ihtiyarlara, masumlara yalnız akrabasına bakmak değil, belki ehli iman, madem iman sırrıyla hakiki bir kardeşlik aralarında var, Onlara rast gelse, sadece ana babası değil, onun dışında, madem ki her ehli iman kardeştir, işte o kardeşlerinden bir takımı böyle rahatsız olsa, muhterem hastalara, ihtiyarlara, muhtaç olanlara ruhu canla hizmet etse, işte bu İslamiyet'in emrettiği bir husustur. Dolayısıyla hem dünyasını hem de ahiretini bu noktada ne yapıyor? Kurtarıyor biiznillahü teala. Evet, tekrar görüşebilmek ümidiyle Allah'a emanet olun.